Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Bu videomuzda şu konuyu ele almak istiyorum. Çünkü genel ekseriyette bir problem yaşanmakta. Sizler sisteme tekrar tekrar giriş sağladığınız için hiç işlem yapmamışsınız gibi muamele görmektesiniz. Bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Taahhütname onayımızı sistem üzerinden gerçekleştirdik. Onay ekranıyla karşılaştık. İlgili tarihte onayınız alınmıştır şeklinde bir ibareyle karşılaştıktan sonra sizler için herhangi bir problem bulunmamaktadır arkadaşlar. Sizler sisteme tekrar tekrar giriş sağladığınız için hiçbir işlem yapmamışsınız gibi karşınıza çıkmaktadır. Bu nedenle son yapmış olduğunuz işlem geçerli olacaktır. Sisteme sürekli girmenize gerek yok. Bir kere işlemi yaptıysak bizler için tamamdır. Ayrıca taahhütname onayı için burs çıkan arkadaşlarımız bir T L yatıracaklar mı? Bu konuyla ilgili videomuz kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve süreç içerisinde aklınıza takılacak, problem yaşayabileceğiniz noktalardaki videolar da kanalımızda mevcut olacaktır. Videolar kısmından hepsine ulaşabilirsiniz. Karşılaşmış olduğunuz problemleri yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.